Herkese merhaba arkadaşlar. Metin iki kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeden B K'larımızı okuyalım. Dehşetle başlayalım. Hop, başarısız oldu abi. Büyülü zırh başarısız oldu. Bu da başarısız olacak gibi ama inşallah başarılı olur. Hop, başarılı oldu arkadaşlar. M altıya dört kitap kaldı. Ee, videomuza altın define sandığı açmayla devam edelim arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi altın define sandığı açacağız. Hemen açalım buradan. Hop. Yılan kuyruğu çıktı. İkincisinden beceri kitabı. Ne becerisi? İnşallah hava falandır. Şimşek çağırma. Çok güzel. <laughs> O ikisini açalım. Kutsama kağıdı. Oh, çok güzel oldu. O bir ikisinden de altın böcek çanı çıktı. Bakalım efsunlu mu? Hayır. Bir tane daha iş hedefine sandığı aldım. Düz parayı sıfırlayayım dedim. Bakalım bundan ne çıkacak. Kutsama kağıdı çıktı bundan da. Güzel abi. Videoya devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sekiz tane abanoz basacağız artı beşe. Daha doğrusu artı dokuza basacağız. İnşallah geçer bir iki tane. Sanmıyorum ama geçer inşallah. Bir tane de zincir kapşon var artı altı. Ölümsüz yirmi var. Bunu dokuza sallayacağız. Olursa tabi. Şimdi abanozları bir beşe sallayalım abi. Şuradan hop. Biri geçti. Yandı. Geçti. Geçti. Hop geçti. Geçti. Yandı. Geçti. Şöyle altı tane kaldı. Bunları altıya sallayacağız. Bakalım ne olacak. Geçti bir tanesi. Yandı. Yandı. Abi geç bak. Yandı. Oha, bir tane mi kalacak? Şaka yapın. Şaka yapmayın bana. Abi iki tane kaldı. yediye sallayalım şimdi bunları. Yandı. Abi bir cenabetlik üstümüzde. yediye geçti. sekize deneyeceğiz. De ok dişi yok lan. What? What the fuck? Neyse dur. Alırız şimdi. Ee, zincir kapşonu deneyelim artı yediye. Hop. Geçti abi, çok güzel. sekize ne istiyor? sekize basalım olmazsa. Hop. Yandı be. Gitti. Hemen bir ok dışı alayım arkadaşlar. Şunu bir artı sekize sallayalım. Bakalım geçecek mi? Evet arkadaşlar, aldım bir de e, lonca demircisine geldim. Abi bak, bu kovalıyor yarım saattir ya. <laughs> Şuradan basalım abi, hemen öleceğiz çünkü. Haydi bakayım oğlum. İnşallah geçer. Senin yaptığın işi. Allah'ım yarabbim, nasıl kaplansın sen ya? Kedi gibi, şuna bak.
Çık. Hah, şimdi. Hızlıca basacağım abi. İnşallah geçer. Oh, çok güzel oldu. Şimdi artılı ork dişi istiyor. Ee, artılı ork dişi Arausio'da vardı galiba. Ben hemen alıp geleyim arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, işte o an geldi. Abonumuzu artı dokuza deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, ork dişi artılı aldık on tane. Ucuzdu zaten. Ork dişi falan her şey var. Abi geçerse otuz M kırk M falan gidiyor. O aralar gidiyor. Piyasası öyle. Ee, geçmese de canı sağ olsun. Kutsama kağıdıyla basayım diyorum. Ya uğraşamam şimdi, yanacak falan filan. Zaten yanarsa bir daha basmam ben bunu. Ee, zaten basamayacağım. Demirciyle basıyorum şu an. Neyse arkadaşlar, bakalım geçecek mi? Allah'ım inşallah geçer ya. Paramız da yok. İki buçuk M paramız kaldı. Ee, pot alacak paramız anca çık-, çıkar yani. Bu geçerse çok iyi olur abi. Bakalım geçirebilecek miyiz? Haydi bakayım abi ya. İnşallah geçer ya. Bismillah. Yanacak gibi ama. Haydi bakayım. Oba, artı dokuz oldu. <laughs> Allah'ım ya, çok güzel abi. İlaç gibi geldi yemin ediyorum. Oh, çok güzel, artı dokuz oldu.
There was a time when you had me falling to the ground, like a king without a crown. Whoa. Why you make it hard? Don't let me down. You might as well be lost, but I'm found. I'm waiting for your love. You just keep me hanging on. And I, I deserve to stay. And I, I'll find my way. Just know you're not alone, 'cause I'm your home. I wanna be with you always. Now you're not alone, 'cause I'm your home. Whoa.
Evet arkadaşlar, şimdi evleneceğiz. Şamanımızı kırka kastık. Ee, yanımda Ramazan ve Ahmet var. Onların sesini duymuyorsunuz. Evet, şimdi evlenelim buradan. Evlenmek istiyorum. B Y N R U S O. Evet, kalan zaman diyor. Kabul ettik. Ve nikah yüzüğü kazandık arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim şeye. Nikah odasına geri dön. Evet, nikah odasına gidelim. Düğünümü başlatalım bakalım.
I deserve to stay, and I, I, I will find my way. I will find my way.
Evet arkadaşlar, düğün bu kadardı. Ee, videoda olan herkese teşekkür ederim. Ee, baştan isim saymaya başlayayım. Doğukan, e, John West, e, Pink, de, işte ismini görüyorsunuz arkadaşlar, oyundaki ismini. Ee, herkese tek tek teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, beni yalnız bırakmadınız. Bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
With all the things that's going on, I lost track, I felt so strong. I got you on my mind, but something's been done wrong. Sometimes I've been thinking of, thinking of what to make of me and my man.